Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin on üç model Opel Astra var. Sağ arka kapısı, sağ ön çamurluğunu boyayacağım. Kapıyla çamurluk daha önceden işlem görmüş. Şu köşelerde çatlamalar olmuş. İşlem gördüğü için. Tabi artık kaç yıl olmuş yapılalı onu bilemiyorum. Köşelerde çatlama olmuş. Bu köşelere büyük ihtimalle macun çekerken bant çekip macun çekmişler. Ee, o yüzden çatlama olmuş. Şu kapı kolunun şurada da var. Yine çatlama şu kısımda. Burada buradan ufak bir darbe almış. Darbe aldığından dolayı çatlamış. Bura normal çatlaması ama buraların yani ne kadar olduğunu bilmiyorum yapıldığını ama yine çatlaması normal değil. Köşelerden de çatlamış. Buralar tabi dediğim gibi ufak bir darbe almış, o yüzden çatlamış. Şimdi zımpara yapacağız bunu, o köşeleri zımpara yaptığımda altından ne çıkacak ona bakacağım. Ona göre yaparak gideceğiz. Ön çamurlukta da şurada bir darbe almış. Ufak bir darbe alınca macun çatlamış. Hani macunsuz olmaz arkadaşlar. Yani onarılan parçaya muhakkak macun çekilecek. Macun çekilmemesini istiyorsanız yeni parça alınacak. E, astar atılıp boyanacak. Macun muhakkak çekilir. Tabi hani macunu da çekerken e, altta ne işlemleri yapmak gerekiyor ona göre hareket edip yaparsak en uzun bir şekilde gidecek. Şimdi zımpara yapalım, devam edelim. Arkadaşlar şimdi seksen zımparayla alacağız. Macun olduğu için yüz yirmi zımpara kurtarmaz. seksen zımparayla alacağız buraları. Arkadaşlar dediğim gibi bant çekip üstten macun çekilmiş. Sonra bant sökülüp alttan çekilmiş. Ee, iki taraftan da bant çekilerek yapıldığı zaman hava kalıyor arada. Yani boşluk kalıyor. Boşluk kalınca da bu çatlamaların olasılığı yüksek. O yüzden e, macun çekerken bant çekmeden macun çekerim, öyle zımpara yapalım. Bant çektiğimiz zaman dediğim gibi arada boşluk kalıyor. Şu an zımparayı vurunca daha net ortaya çıkıyor. Yaklaştır abi kamerayı biraz. Arkadaşlar hatta bantın yapışkanı da kalmış burada. Şu an yani kamerada belki net görünmeyebilir. Bantın yapışkanı kaldığı için macun da tam kapatmamış üstünü.
Arkadaşlar bu şekilde zımpara yapacağız. Zımparasını yapayım, bitireyim. Ondan sonra bitmiş halini e, çekerim yine. Arkadaşlar üstünden bayağı bir macun çıktı. Şöyle yere de görürsünüz. Arkadaşlar bu videomda macun çatlağı olan yerlere nasıl bir işlem yapacağız onunla ilgili. Macun çatlayan yerleri sadece almayalım. O kapıda veya da kaputta veya da tavanda macun ne kadar varsa tamamını alalım. Ondan sonra tekrar işlem yapalım. Sadece macun çatlağının olduğu yeri alırsak ileride yine çatlama ihtimali yüksek. Videonun e, içinde göreceğiniz nasıl aldığımızın parayla aldım. E, macunu komple sacını çıkarttım. E, alttaki orijinal astarla boya olan yerleri almadım.